Evet arkadaşlar merhaba. Trabzonspor Erzurumspor maçını konuşmak için buradayım. Ee, şöyle maça genel anlamda bir baktığımız zaman Abdullah Avcı geldikten sonra Trabzonspor'da ne değişti derseniz şayet, e, sadece defansın daha iyi oynadığını gördüm. Yani defansın yerinde yaptığı müdahaleler, onun dışında hiçbir şey farklı görmedim, açık söyleyeyim. Maçın başında bir iki hareket oldu ki e, daha önceden de hani daha önceki haftalarda yine aynı şekilde ilk e, maçın başında kafadan başladığımız zaman zaten fena başlamıyorduk. Genelde zaten hep öne geçip daha sonra gol yiyorduk. <clears throat> Keza bunun örneklerini buradaki işte e, Kasımpaşa maçında da en son görmüştük biliyorsunuz. Öne geçip son dakikalarda, son iki dakikada gol yiyip maçı vermiştik. Ha, bu maçta ona istinaden yani farklılık olarak galip geldik ama oyun anlamında baktığımız zaman özellikle ikinci devre Erzurumspor ciddi anlamda bizi ezdi. Bunu zaten hepiniz görmüşsünüzdür ama hoca tabii daha yeni geldi. <clears throat> Yani bir haftada takıma ne verebilir? Bir de uzun süredir eleştiri yaptığımız biliyorsunuz, orta sahaya özellikle eleştiri yapıyorduk. Çünkü orta sahamız iyi değil. E bugün baktığımız zaman kondisyonumuz çok kötü gözüküyor zaten. Maçın sonunu getiremiyoruz yani. <clears throat> Ki bu maçta Nwakaeme de çok fazla gözükmedi. Bizim daha önceki maçlarda gol atmamızda e, asistleri e, bize katkı sağlayan Nwakaeme'ydi. O da olmayınca haliyle takım çok ciddi anlamda kendi sahamıza çekildik. Erzurumspor'un ataklarını karşılamaya çalıştık. Kaleci Uğurcan'ın e, havanın durumuyla alakalı olabilir. Yani çok yağış diye olabilir ama çok ciddi hataları var. İki tane topu zaten içeriden çevirdik, siz de gördünüz. Ya ben e, Abdullah Avcı'ya biraz zaman verilmesi kanaatindeyim. Çünkü kendi oyun sistemini takım üzerinde e, uygulayabilmesi için biraz zamana ihtiyacı var. İşte kondisyona ihtiyacı var. Fakat oyuncu tercihlerine baktığımız zaman e, yani aynı oyuncu kadrosu ile işte Erzurumspor maçına çıktığı zaman ben çok şaşırdım, açık söyleyeyim size. Ben orta sahada daha farklı, daha hareketli, daha pres yapan birilerini bekliyordum. <clears throat> İşte yine Baker'la falan başladı. E nitekim <clears throat> yani takım farklı bir oyun oynamadı. <clears throat> Çok pardon. Geçmişte ne oynuyorsa, <clears throat> yani ne kadar kötü oynuyorsa yine aynı oyun oynadı. Bundan sonraki haftalarla alakalı kısa sürede ne yapabilir hoca? Şu anda baktığımız zaman bir zaman lazım. Bence bize bir kondisyonu yeniden yüklenmesi lazım.
Ee, iyi bir forvet lazım. Çok ciddi transferler lazım bu takıma. En az puan kaybıyla devre arasına nasıl gidilebilir? Bence ona bakmak lazım. <clears throat> Ama yani bugün gördüğüm, geçmişte ne görüyorsam yine aynı şeyi gördüm. Yine aynı eleştirileri yapıyorum. Ama ben olsaydım hocanın yerinde orta saha yapısını daha farklı, daha daha şöyle diyelim, daha pres yapıcı stile sahip oyunculardan kurardım. Çünkü geçmişte aynı kadro zaten yani hiçbir şey yapamadığı görülmüş. Aynı kadro ya. Sol bek dahi aynı. Orta saha keza aynı. <clears throat> Yani Abdullah Avcı ne bekledi? Hani ben geldim, ben benim gelmemle beraber bir dokunuşla beraber daha iyi olur diye mi bekledi acaba? <clears throat> Ya da oyuncuların bir hırs mı yapacağını düşündü bilmiyorum ama yani takım kötüydü, siz de gördünüz. Ee, ya, Nwakaeme sanki biraz şeyde kaldı. Yani biraz pasifte kaldı. Nwakaeme biraz daha böyle, evet hep sol tarafta oynuyordu ama biraz daha serbest oynatılsa acaba daha mı faydalı olur diye düşünüyorum. Abdülkadir Ömür keza e, forvet arkasında oynasa acaba daha mı faydalı olur diye düşünüyorum. <clears throat> Ama e, tabii yağmurda çok ciddi anlamda yağmur vardı. Diyeceksiniz ki e, burası Trabzonspor, yani Trabzonspor yağmur alışık değilse Erzurumspor mu daha iyi? Bilemeyeceğim ama Erzurumspor'un takımını hakikaten beğendim.